Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Kasım, Aralık ayıydı değil mi Kaan?
Aralık.
O aralar e, önceki videomuzda zaten iş yerimizi göstermiştik sizlere. Paylaşmıştık detaylarını, neler yapacağımızı bir söylemiştik. E, şimdi iş yerimiz şekillendi. E, kısmetse iki haftaya kadar geçmiş olacağız. Sizlere ilerlemeleri, neler yaptığımızı göstermek istiyoruz. Şimdiden iyi seyirler. Hangar kısmımıza geldik. Burası atisan tarafı diyoruz. Burada araç teslimlerimiz olacak. Seramik kaplama uygulamalarımız burada olacak. Rampamız var, aşağı kata iniyor, yıkama katına iniyor. Ee, değişik tasarım üzerinde çalıştık. Bahsetmiştim zaten önceki videoda. Farklı olsun istedik. Hakikaten e, önceki iş yerimiz de farklıydı. E, şöyle hatırlatayım. Yaklaşık dört sene önceydi. Tavanı ve duvarları ilk siyaha boyayan iş yerlerinden biri bizdik. Bir cesaret gösterip yapmıştık. Yine aynı vizyonla değişik şeyler yapmaya gayret ettik. İnşallah hoşunuza gideceğini düşünüyoruz. Tanıtalım sizlere tek tek neler yaptığımızı. Kaan'cığım benim araba indi. Senin araba iner mi? Ne diyorsun?
İner iner. Bence iner.
Bakalım göreceğiz.
Bakalım.
<laughs> Çıkalım yukarıya, arabaları getirelim. Serdar Bey kolay gelsin. Bir yandan da işte elektrik işlerini tamamlıyoruz. Liftlerimiz kısmetse yarın geliyor. Ee, bu kata iki tane, aşağıya iki tane, üst kata bir tane, toplam beş tane lift takıyoruz bakalım. Renklerimiz bunlar. Ortaya çıktı zaten. Antrasit ve beyaz. Standart araçların girişinde zaten sıkıntı yok. <clears throat> Girebiliyorlar. Denedik de zaten öncesinde. Ama işte e, alçak böyle basık araçlar girdiğinde bakalım neler olacak. Tekrardan bir test ediyoruz.
Yeni iş yerimiz bu şekilde. Sizlere elimizden geldiğince tanıtmaya çalıştık. Kasım ayından beridir üstünde titriyoruz hakikaten. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. İmkanlarımız dahilinde her köşesine ayrı emek verdik. Birçok kişi emek verdi, birçok ekip emek verdi. Başta buranın kaba inşaatını yapan, bütün inşaatını hatta yapan Özbekoğlu hakikaten maddi manevi desteğini bizden esirgemedi. Onlara çok teşekkür ediyoruz. İnşaatta emeği geçen bütün ustalar var. Hakikaten kendi böyle evleriymiş gibi, iş yeri gibi de değil, evleriymiş gibi böyle ince ince bütün detaylarına uğraştılar. Ben de çok önem verdiğim için detaya, e, o ölçüde onlar da sağ olsunlar bütün detaylarına uğraşıp güzel bir iş yeri çıkardık hakikaten. Bizim de içimize sindi. İş yerimizi sizlerin beğeneceği bir hale getirdik. Bundan sonraki projeler için bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hep takipte kalın. Görüşmek üzere.